Ben bir gün bir arkadaşımıza dedim ki ya bak, alim, alim, alim diyorsunuz. Dedi, alim dediğimiz adam Kur'an ayetlerine yüzde yüz aykırı olan bir ifadeyi kitabına almış dedim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah diyor ki Hazreti İsa Kur'an'da diyor ki işte babasız dünyaya gelmiştir. Senin alim dediğin adam diyor ki onun babası vardır ve babası şudur, şu da olabilir. Geçmişteki ulema böyle demiştir. Böyle bir şey olabilir mi dedi. Dedi ki hocam dedi sen dedi büyükler dedi bazı şeyleri söylerler dedi. Siz onun farkına varamazsınız ama vardır bir hikmeti dedi. İyi dedim o zaman sen bildiğin gibi devam et. Demek ki herhangi bir insanın bir sözünü, bir emrini kayıtsız şartsız mutlak doğrudur diye kabul etmemek lazım. Kur'an'ı arz etmek lazım. Sahih sünnete arz etmek lazım. Aklın verilerini arz etmek lazım. İnsanlığın tecrübesine arz etmek lazım. En başta Kur'an-ı Kerim. Ha, bunlarla örtüşüyorsa elbette ki bunu, bunu biz kabul ederiz. Ama bunlarla örtüşmüyorsa onu kabul etmemiz söz konusu değildir. Şimdi Cenab-ı Hak Zümer suresinin altmış beşinci ayet kerimesinde diyor ki وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ. Sana da senden önceki peygamberlere de şu vahyedilmiştir. Ne? لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَتَنَّ عَمَلُكَ. Eğer şirk koşarsan Allah'a amelin zayi olur, heba olur, yok olur, mahvolur. Amel diye bir şey kalmaz. Bütün amelin gider. Ve letekünenne minel hasirin, zarar ve ziyan edenlerden olur. Alır götürür. Bakın burada dikkat etmemiz gereken hususlardan biri şu. Müşrikler ne diyorlar? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara tapmıyoruz ki. Biz sadece diyoruz ki bunlar Allah'a, bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar.
Gerekçe de bu. İtirazları da bu. Cenab-ı Hak da diyor ki biz onların arasında hüküm vereceğiz ve onlar doğrunun eğrinin ne olduğunu anlayacaklar. Bir başka ayet-i kerimede اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ, Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Tevbe edecek, yaptığı eylemden vazgeçecek, samimiyetle Allah'a yönelecek. Ha, o zaman Allah onun tevbesini kabul edebilir. Tevbe şart. Ve yagfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Bunun ötesinde, şirkin dışındaki diğer günahları dilediği kişiler için bağışlayabilir. Şirkin dışındaki. Ve men yüşrik billahi fakat dalle dalalen ba'id. Kim Allah'a şirk koşarsa şüphesiz ki o uzak bir sapıklıkta, büyük bir sapıklıkta sapıtmış olur. Şimdi bizim geleneğimizde istismar edilen, halk arasında gördüğümüz bir takım kavramlar var. İstimdat, medet ummak. Medet ya Ali, medet ya Musa, medet ya Nizamettin gibi. İstimdat sadece Allah'a yapılır. İstiane sadece Allah'a yapılır. Allah'tan istenir. Yani efendim beşeri ihtiyaçlar, işte bir komşuluk ilişkileri, bunlar komşulardan bir şey istemek şirk midir? Hayır, bu şirk değil. Yani bir varlığı Allah gibi telakki edip zor durumda Allah'ı çağırmanız gereken yerde o varlığı çağırırsanız işte o şirktir. İkisi arasındaki fark bu. Yoksa beşeri ilişkiler, beşeri yardımlaşmalar, bunlar zaten Kur'an'ın emrettiği şeyler. İstiane, yani Allah'tan yardım talep etmek. İstigase, yine Cenab-ı Hak'tan yardım talep etmek ve yağmur talep etmek. Gays diyoruz ya, Ya Rabbi bize bol bol yağmur ver. Tevessül, istismar edilen kavramlardan biri. Tevessül. Vebtegû ileyhi vesile. Nedir? Hemen aynı ayetin devamına bakarsanız, o vesile ayetinin devamında Cenab-ı Hak cihattan bahsediyor. Nedir, nedir demek ki bu? Cihat bir tevessüldür. Allah'a götüren bir vasıtadır. Salih ameller bir tevessüldür. Yani siz efendime söyleyeyim bir takım kişilerden ya Ali, ya Fatıma, medet ya bilmem Hüseyin falan dememek lazım. E nereden çıkarıyorsun hocam bunları?
Değerli kardeşler, Kur'an-ı Kerim'de başta peygamberimiz olmak üzere bütün peygamberler bizim için örnektir. Hiçbir peygamberin duasında istigase ile ilgili, istimdatla ilgili, tevessülle ilgili, efendime söyleyeyim, istihane ile ilgili bir başka insan veya varlık aracı kılınarak dua edildiğini göremezsin. Yok. Defalarca dönüp dönüp bakmışım. Acaba bir yanlış bir şey mi söylüyorum, yanlış bir şey mi anlatırım düşüncesiyle, endişesiyle. Bütün peygamberlerin Kur'an-ı Kerim'deki o dualarına, o peygamber kıssalarının tümüne teker teker bakmış. Yok, doğrudan Cenab-ı Hak'tan istiyorlar. Allah'ın zatı, isimleri ve sıfatlarıyla tevessül. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a en güzel isimleriyle dua edin diyor. Ve Allah'ı övün, yüceltin. Bu emredilmiştir. Bunda hiçbir mahsur yoktur. Dinimizin zaten emridir. Allah'ın zatıyla, sıfatlarıyla, isimleriyle Allah'a yönelmek, ondan istemek, onu vesile edinmek. Burada bir sıkıntı yok. Bu Kur'an-ı Kerim'in istediği bir hüküm. Hazreti Peygamberle tevessül, Resulullah ile tevessül etmek, onun Allah nezdindeki makamı ve derecesinin hakkı için değil, hayattayken ondan dua etmesini istemek, hayattayken, peygamber hayattayken dua istemesini, dua etmesini istemek caizdir. Amel-i salihle tevessül caizdir. Yani cihatla, namazla, kullukla, adaletle, ibadetle, efendime yetim, yetim hakkına riayetle, infak ile Allah'a sığınmak. Bunlar caiz. Müttaki ve salih müminlerin duasıyla tevessül. Alimler de bunu da kabul etmişlerdir. Niye? E, müminlerin duasını istemek, müminlerin birbirine dua etmesi güzel bir şeydir. Bunda hiçbir mahsur yok. Müttaki ve salih müminlerin zatıyla tevessül. Burada iki görüş var. Birinci görüş caizdir, ikinci görüş de caiz değildir. Benim de kanaatim ikinci görüştür. Medet ya Ali, medet ya Hasan, medet ya Fatıma, medet ya Muhammed gibi sözler Kur'an açısından bakıldığı zaman tehlikelidir. Bunlara bu buradan uzaklaşmak lazım. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. İlla araya başka vasıtalar koymanıza gerek yok.
Dolayısıyla bir takım insanların gaybi bildikleri, kainata tasarruf oldukları, dünyayı yönettikleri, Allah'la oturup pazarlık yaptıkları, işte Azrail'e kovdukları, git bugün benim işim var, yarın gel veya bir on sene sonra gel benim şeyimi al gibi sözler Allah muhafaza insanı dinden çıkarır. Bunların dini hiçbir temeli yoktur. Bunlar şirktir. Araf suresinin üçüncü ayet kerimesinde Cenab-ı Hak diyor ki İttebi'u mâ unzile ileykum min Rabb. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Allah'ın dışında bir takım veliler edinmeyin. Yani tapınma noktasında, kutsallaştırma noktasında, yüceltme noktasında yoksa insanın dostu olmaz mı? Olur. Ama bunu Allah gibi telakki ederseniz, Allah seviyesine getirirseniz, Allah gibi varlık aleminde tasarrufta bulunuyor derseniz yanlış olan bu. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Buradaki min dunihi ifadesindeki zamir hem Allah'a raci olabilir hem Kur'an-ı Kerim'de. Allah'a raci olduğu zaman şudur. Allah dışında bir takım evliyalar edinmeyin. İkinci mana Kur'an dışında bir takım alternatif paralel kitaplar edinmeyin demek olur. Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bir başka ayet-i kerimede de şöyle diyor. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Kullarım sana beni sorarlarsa peki ben yakınım, onlara yakınım. Ucibu davete da'i. Dua edenin, yalvaranın, yakaranın, ibadet edenin, isteyenin duasına icabet eder. Ucibu davete da'i izâ da'an. Bana dua ettiğinde, yalvardığında, yakardığında onun duasına icabet ederim. Fel yestecibu li. Öyleyse onlar da bana icabet etsinler. Benim sözlerime, emirlerime, hükümlerime, hikmetlerime, kanunlarıma, kitabıma kulak versinler, icabet etsinler. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler. Leallehum yerşudun. Hakka, hakikate ulaşsınlar diye. Bunu yapsınlar. E ne yapacağız? Ne, ne yapacağız? Yine Kur'an ifadesiyle söyleyecek olursak Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir.
Allah bize vekil olarak, kefilimiz olarak, velimiz olarak, veli nimetimiz olarak bütün varlık aleminde ve bizim e, irademiz üzerinde mutlak tasarruf sahibi olan Allah'tır. O ne güzel Mevla, ne güzel dost, ne güzel vekildir diyerek konuşmamı burada bitirmek istiyorum.